yedi Mayıs iki bin dört günü sabah altı sıfır sıfırda Axel Gembe küçük bir Alman kasabası olan Schönau im Schwarzwald'da uyandığında yatağının otomatik silahlar taşıyan polis memurlarıyla çevrili olduğunu gördü. Bir memur bağırıyordu. Yataktan kalk, klavyeye sakın dokunmaya çalışma. Axel neden orada olduklarını biliyordu ama yine de şişkin gözlerini açarak o soruyu sordu. Neden buradasınız? Polislerse Valve Corporation'ın ağına girmek, Half-Life iki video oyunu çalmak, internete sızdırmak ve iki yüz elli milyon dolara aşan zarara yol açmakla suçlanıyorsunuz. Ayağa kalk ve çabuk kıyafetlerini giy dedi. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. charmquell. Evet, bu videomuzun sponsoru TouchApp. Kendisi Türk yapımı bir sosyal medya platformu ve her konuda içerik paylaşabileceğiniz büyük bir topluluğa sahip. Platformu diğerlerinden ayıran en iyi özellik ise üçe ayrılan yetenek, soru ve fikir bölümleri. Bu bölümler ve özelleştirmeler sayesinde önünüze düşen içeriklerin kontrolü sizin elinizde oluyor. Başka kategorilerden içerikler siz istemedikçe önünüze düşmüyor. Lokasyon özelliği sayesinde de dünyanın görmek istediğiniz her tarafından içeriklere erişebiliyorsunuz. Seçtiğiniz ülke ve yakınlarındaki içerik üreticileri anında önünüze düşüyor ve böylece akışınıza siz ne isterseniz o geliyor. Ayrıca uygulama içerik kalitesi konusunda oldukça hassas. Eğer içerik topluluğa bir yarar sağlamıyorsa hemen siliniyor. Bu sayede ilgi alanlarınıza uygun ve kaliteli içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca içerik üreticisi olarak paylaşımlarınızı da yapabiliyorsunuz. Ek olarak kişisel gizliliği koruyan çok güzel bir özellik bulunuyor. Özel hayat özelliğiyle bu alanda yaptığınız paylaşımlara sadece erişim izni verdiğiniz kullanıcılar girebiliyor ve kimlerin erişebileceğini sadece siz kontrol ediyorsunuz. Eğer siz de Türk yapımı bu yeni sosyal medya uygulamasını denemek isterseniz ve bana destek olmak isterseniz aşağıdaki linkten bir göz atabilirsiniz. Ayrıca uygulamadan da kendi oluşturduğum hesabımı takip edebilirsiniz. TouchApp'e bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyor ve sizi videoya aktarıyorum. Tüm hikaye Axel Gembe adındaki bu elemanla başladı. bin dokuz yüz seksen üç senesinde Almanya'daki şu kasabada doğdu. Küçüklüğünü pek de iyi geçirmedi çünkü ailesiyle bazı problemleri vardı. En büyük problemlerden birisi sevgi görmeden büyümesiydi. Bu onun sosyal açıdan beceriksiz birisi olmasını sağladı. iki binli senelerde internetle arasını bayağı bir geliştirdi. O zamanların ilk forumlarında takılırdı. Ayrıca büyük bir oyun tutkunuydu. Warcraft üç iki bin iki senesinde ilk çıktığında bu oyunu deli gibi oynamak istiyordu. Ancak oyunu satın alacak parası yoktu. Bu durumu internetten bedava ürün anahtarı bularak çözmeye çalıştı. Uzun araştırmalarının sonucunda bir siteye rastladı. Burada Warcraft üçe rastgele anahtarlar üretip oyunu ücretsiz oynayabileceğinizi vaat eden bir programı bilgisayarına indirdi. Ancak indirdiği dosya o zamanlarda çok popüler olan S D Bot isimli solucan virüsüydü. Gembe bilgisayarına bir virüs indirdiğini fark edince bu virüsten kurtulmak yerine nasıl çalıştığını öğrenmek istedi. Ve bu doğrultuda tersine mühendislikle virüsün çalışma mekaniklerini bir şekilde çözmeyi başardı. Sadece bununla yetinmedi. Bu virüsü geliştiren elemanı buldu ve ona mail attı. Sövüp saymak yerine virüsün yapımcısına kötü amaçlı yazılımlar hakkında sorular sorup bilgi almaya başladı. Yavaş yavaş programlama konusunda kendini geliştiren Gembe kendi keylogger'ını yazdı. O zamanlar oyun almaya param yetmiyordu. Bu yüzden oynamak istediğim oyunların kilidini açmak için C D anahtarlarını çalacak şekilde kendi kötü amaçlı yazılımımı kodladım demişti. Windows'un uzun süre yama almamış güvenlik açıklarından faydalandığım için o zamanın en önde gelen yazılımlarından biri haline gelmişti bu program. Gembe'nin bu programla elde ettiği oyunlardan birisi de Half-Life serisinin ilk oyunuydu. Ek olarak dönemin en popüler oyunlarından birisi olmayı başarmıştı bu oyun. Valve öyle bir seri yaratmıştı ki devam oyunları büyük kitleler tarafından bekleniyordu. Gembe de bu oyunu bekleyenlerden birisiydi. İstediği tüm oyunları ücretsiz bir şekilde oynayabilen Gembe'nin o dönemde denemediği oyun kalmamıştı. Bu noktada uzun zamandır beklediği fakat bir türlü çıkış yapmayan ancak yakında çıkacağı söylenen Half-Life iki geldi aklına. Eğer Gembe bir şekilde oyunun ağına sızabilirse oyun hakkında bilgiler edinebilir, hatta oyunu herkesten önce oynayabilirdi. Öğrendiği bu kötü amaçlı yazılım bilgisiyle Ekim iki bin üçte, yani serüvene başladığımız tarihten bir yıl sonra Valve'ın sunucularına girmeye çalıştı. Kötü geçirdiği çocukluğu ve eksik sosyal hayatını Half-Life ikiden edindiği gizli bilgileri internette paylaşıp ünlü olarak giderecekti. Valve büyük bir şirket ve sunucuları sağlam korunuyor. Ancak kimlik tespiti yapmakta kullanılan name sunucuları, yani sizden gelen iletilere tepki veren ağ hizmeti sağlayan bir bilgisayar sunucusu basit A X F R'lere verilmişti. Yani otomatik dönüş yapan sistemler diyelim. Karmaşık şekliyle A X F R yöneticilerin D N S'lerini çoğaltmakta kullanılan bir mekanizma. Aynı zamanda hackerlar tarafından bir web sitesinin aldığı ve verdiği verileri gizlice dışarı çıkarmak veya yalnızca göz atmak için kullanılan bir sistem. Gembe o dönemde valve software nokta com alan adının verilerini taratarak gizlenmiş ve verilerin tutulduğu başka sunucuların olduğunu keşfetti. Tangis adındaki o dönem Valve'ın çalıştığı başka bir firmaya ait sunucudaki verileri indirebileceğini ve kopyalayıp çalıştırabileceği bir web dizini bulmuştu. Valve bu sunucuyu kendi güvenlik ağıyla korumayı unutmuştu veya belki de gereksizdi. Koruma ihtiyacı bile hissetmemişlerdi. Gembe Ekim iki bin üçte yaptığı ilk denemesinde yalnızca tek bir güvenlik duvarıyla karşılaşmıştı. O da sunucuya giriş için istenen kullanıcı adı ve parolaydı. O dönemde İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü'nün sunduğu çevrim içi parola kırıcı programlarını kullanarak bu basit güvenliği de aşmayı başardı. O anda ne bulacağını bilmese de kendi deyişiyle krallığın anahtarları artık ondaydı. Bu noktaya kadar bıraktığı izler sayesinde Valve tarafından bulunabilir ve izinsiz girdiği sunuculara saldırdığı için tutuklanabilirdi. Ancak kötü bir şey yapmadığını düşünüyordu. İleriye giderse bulduğu şeyler yüzünden başı belaya girebilirdi. O yüzden izini buradan itibaren gizlemeyi tercih etti. Gembe içeriden bilgi toplamaya başladı. Oyunla alakalı tasarım belgeleri ve bazı not belgelerine kolayca erişim sağladı. Bu tam olarak aradığı şeydi. Günler geçti ancak kimse, ne mail ne polis, kimse, koca şirkette bir kişi bile Gembe'nin gizlice içeride gezindiğini anlamamıştı. Bu da içeriden daha fazla bilgi çıkarmak anlamına geliyordu. Gembe şansını zorlayacaktı. Denemelerinden bir tanesinde yine alt bir sunucuda oyunun tüm kaynak kodlarını içeren dosyaların olduğu bir bölüme ulaştı. on dokuz Eylül iki bin üç tarihinde korumasız olan bu sunucudan tüm dosyaları indirdi ve kendi bilgisayarında çalıştırmayı denedi. Ancak bir sorun vardı. Oyun açılmıyordu. O dönem için şöyle söylüyor. Kodlar elimdeydi ancak bir sürü hata alıyordum. Hepsini çözmek için uğraştım. Bazı özellikleri çıkardım, hataları ayıkladım ancak oyunun elde ettiğim bu sürümü eğlenceli değildi diye söylemişti. Ayrıca oyunun yalnızca temel kodlarına sahipti. Eklenen bazı büyük güncellemelere sahip değildi. O kadar çok dal vardı ki hepsini kontrol edecek güce sahip değildi. Vakti yetmemişti. Gembe bu işin altından kalkamamıştı. Bu yüzden internette tanıdığı bu işlerden çok iyi anlayan bir tanıdığına gitti. Dosyaları gizli tutmak ve yaymamak şartıyla birlikte Half-Life ikiyi çalıştıracaklar, milyonlarca oyuncunun oynamak istediği oyunu daha önce oynayacaklardı. Gembe dosyaları gönderdikten yalnızca on dakika sonra olanlara ayıkmıştı. Yaymayacağına söz veren dostu anında tüm forumlarda sızıntıyı üstlenmiş ve dosyaları yaymıştı. Bu Valve için büyük bir kabusun başlangıcıydı. Seattle'da uyanan Gaben'ın ilk düşüncesi polise gitmek oldu. İkincisi oyunculara gitmekti. Yaklaşık bir, bir buçuk hafta sonra iki Ekim iki bin üç günü saat gece on birde Gabe resmi Half-Life iki forumunda topluluğun yardımına ihtiyacım var başlıklı bir ileti dizisi yayınladı. Gönderide evet, yayınlanan kaynak kodu Half-Life ikinin kaynak kodudur diye yazdı. üç hafta önce e-posta hesabına izinsiz girildiğini ve şirketteki neredeyse tüm bilgisayarlara keylogger kurulduğunu belirtmişti. O dönemde oyunu inşa etmek şirkete ayda bir milyon dolara mal oluyordu. Projeyi bitirmeye yakın bile değillerdi. Daha çok işleri vardı. Sızıntıyla birlikte şirketteki herkesin morali yerle bir olmuştu. Ancak yapacak bir şey de yoktu. Bunu yapan kişi bilinmiyordu. Proje ne kadar çalınmıştı, insanlar ne kadarına ulaşmıştı bilinmiyordu. Daha ne kadar sızıntı yapılacaktı bilinmiyordu. Gaben'ın bir şeyler yapması lazımdı. Maalesef önündeki üç dört ay içerisinde hiçbir şey yapamadı. Valve bu sürede güvenliği arttırıp oyunu yapmaya devam etti. Üzerinden birkaç ay geçtikten sonra on beş Şubat iki bin dört sabah altı on sekizde Gaben'ın e-postasına bir ileti geldi. The Guy adında birisiydi bu. Konu satırına hiçbir şey yazmamıştı. İleti kısmındaysa merhaba Gabe yazıyordu. Gabe başta bunun o kişi olduğuna inanmadı. Ancak sonrasında The Guy adındaki kişi Valve'ın özel sunucularından iki dosyayı Gaben'a iletti. Ve Gabe bu kişinin gerçekten o olduğunu anladı. Axel Gembe'ye bu e-postayı neden gönderdiğini sorduklarında bunu kimin yaptığını bilmelerini istedim ve niyetimin hiçbir zaman kötü olmadığını onlara anlattım dedi. Ancak peşinde olduğu şey farklıydı. Gembe maillerin devamında Gaben'a Valve'da kendisi için açık bir pozisyon olup olmadığını sordu. Gembe bunun olacağını hiç düşünmese de Gaben otuz yedi saatin ardından Gembe'ye olumlu dönüş yaparak Valve'da seni görmeyi çok isterim yazmıştı. Seninle telefonda görüşmek ve olayları bana anlatmanı isterim diye de ekledi. Gaben saf değildi. Bu cümlenin arkasında Gembe'den bir itiraf almak vardı. Onu F B I'ye yakalatma fikri vardı. Ardından görüşme ayarlandı. Valve tarafından iki isim getirilmişti. Steam geliştirici ekibinden Alfred Reynolds ve Portal'ın hikaye yazarı Erik Wolpaw.
Gembe bu görüşmeden şöyle bahsediyor. İlk başta ağa nasıl girdiğimi öğrenmek istediler. Onlara tüm ayrıntılarıyla anlattım. Sonra bana deneyimlerimi ve becerilerimi sordular. Her şeyi cevapladım. O anda kahramanlarımla görüşüyordum. En sevdiğim oyunların yazarları, yapımcıları karşımdaydı. Suçluluk duygum kalmamıştı. Valve'a gerçekten inanmıştım. Hemen ardından Amerika'ya gelmesi için ikinci bir teklif yapmıştı Valve. Büyük bir tuzağa çekilen Gembe mutluluğu yüzünden bunu göremiyordu. Uyuyacak, kalkacak ve Valve tarafından alınmış biletle uçağa atlayıp gidecekti. Oh. Sabahındaysa şöyle bir esnedi, gözlerini açtı ve bu ne be diye bağırdı. Onu ilk yakalayan Alman polislerden birisi şöyle bir şey demişti. Sen uçağa binmeden önce seni yakaladığımız için ne kadar şanslısın haberin var mı? F B I'ın onu alacağından habersizdi Gembe. Olanlar konusunda şaşkındı. Alman polisi Gembe'yi üç saat sorguya çekti. Gembe o zamanlardan şöyle bahsediyor. Bana sordukları soruların çoğu Sasserworm hakkındaydı. Nedense benimle Sasser arasında bir bağlantı olduğunu düşündüler. Ben de bunu yalanladım şeklinde söylendi. Gerçekten de söylenen bu virüsün yazarı başkaydı ve aynı gün o da Almanya'da tutuklanmıştı. Polis Gembe ile Sasserworm arasında bir bağlantı olmadığını anlayınca ona Valve'ı sormaya başladı. Cevap vermeyi reddedebilir ve bir avukat talep edebilirdim. Ancak onlara bildiğim her şeyi dürüstçe ve eksiksiz şekilde anlatmayı seçtim. Sanırım bunu takdir ettiler. Sanırım onlara karşı çok açıktım. Çünkü o zamanlar pek yanlış yaptığımı düşünmemiştim diye söylendi. Gembe yaptıkları yüzünden iki hafta tutuklu kaldı. Mahkemesine kadar üç yıl boyunca her hafta üç kez kontrol edilmesi şartıyla serbest bırakıldı. Mahkemeye çıkacağı günü beklerken hayatını değiştirmek için çok çalıştı. Yazılım konusundaki eğitimini tamamladı ve güvenlik sektöründe bir iş buldu. Güvenlik sistemlerini yönetmek için Windows uygulamaları yazdı. Veri tabanı ve sunucu yönetimi işleri yaptı. Sonunda mahkeme günü gelmişti. Duruşmaya girdi ve yedi saat sürdü. Wall Street Journal'dan bile bir muhabir gelmesine rağmen Valve'dan tek bir kişi salonda yoktu. Mahkeme aynen böyle başladı. Oyunun kaynak kodunun ilk çalınması dışında Gembe'nin bitmemiş oyunu internete yayınlamaktan sorumlu olduğunu gösteren hiçbir kanıt bulunamamıştı. Zaten anlattığına göre kendisi bundan sorumlu değildi. Güvendiği başka birisi yaymıştı. Ancak yine de Valve'ın ağına izinsiz girdiğini itiraf etti. Yargıç Gembe'nin şeffaflığı yüzünden görece hafif bir cezaya karar verdi. Gembe'nin zorlu geçen çocukluğu ve hayatını düzene sokmaya çalışması sayesinde iki yıl denetimli serbestlik cezası haricinde hiçbir ceza almadı. Duruşmanın yapıldığı sıralarda Half-Life iki neredeyse dokuz milyon kopya satmıştı. Yani Gembe'nin yarattığı dört Ekim iki bin üç tarihindeki güvenlik ihlali oyuna tahmin edilenden çok daha düşük bir zarar vermişti. Gembe'ye bugün sorulduğunda şöyle diyor. Saftım ve asla yapmamam gereken şeyler yaptım. Zamanımı çok daha iyi değerlendirebilirdim. Valve'da finansal kayıplara neden olduğum için çok üzgünüm. Bazı üniversitelerin internetlerini kötü amaçlı yazılımlarımı çalıştırmak için kullandığım için de pişmanım. Gaben için son olarak şunları söyledi. Sana yaptıklarım için çok üzgünüm. Amacım asla böyle bir şey yapmak değildi. Oyunun kodlarını yaymak değildi. Sadece göz atmak ve nasıl bir şey olduğunu görmek istiyordum. Sen benim favori geliştiricimsin ve her zaman oyunlarını satın alacağım.